Yaklaşık yüz elli yıl boyunca arkeolojik araştırmaların ilgi odağı haline gelen Pisidia Antiocheia'da süren araştırmalar, daha bin dokuz yüzlü yıllarda Yalvaç'ta bir müze kurulması gereğini ortaya çıkarmıştır. Amerikalıların sürdürdüğü kazılar sırasında ortaya çıkan eserler, kazı sezonu bitiminde Yalvaç'taki lise binasına taşınmış, daha sonra bin dokuz yüz kırk yedi yılında kazılar bitmiş olmasına rağmen Yalvaç ve civar köylerden gelmeye devam eden eserler için bir depo yapılmıştır. Ostatek, bir çocuğa ya da bir hayvana ait olabileceği düşünülen mermerden yapılmış küçük bir lahittir. Yalvaç'ın on yedi kilometre güneybatısındaki Tokmacık köyünde ortaya çıkan fosil buluntular sergilenmektedir. Çok çeşitli memeli hayvanlara ait fosiller yedi ila sekiz milyon yıl önceki geç Miyosen döneme aittir. Yalvaç'a on dokuz kilometre uzaklıkta bulunan Çamharman Köstü köyünden tesadüfen elde edilen milattan önce üç bin ila iki bin ilk Tunç çağına ait pişmiş toprak eserler bulunmaktadır. Özellikle vazolar, kulplu kulpsuz kaseler ve değişik form gösteren diğer kaplar bu salonun ilginç eserleri arasında bulunmaktadır. Göller bölgesinin tipik çanak çömleklerini muhafaza etmekte, bölgenin geleneksel keramik sanatını milattan önce üç bin yıl ve iki bin yıl yansıtması açısından önemli bilgiler vermektedir. Bu vitrinde eski Tunç çağına ait gerek form gerekse farklı malzemeden yapılan kapların yanı sıra dephas, rithon gibi ritüel kaplar, sunu kapları dönemin dinsel hayatını ortaya koyması bakımından önem arz etmektedir. Yine bölgeye özgü gaga ağızlı testilerin ve küçük kaselerin sergilendiği vitrinde Tunç çağına ait eserler sergilenmektedir. Yalvaç ve çevresinde satın alma yoluyla elde edilen eserler sergilenmiştir. Bunlar arasında milattan önce üç bin yıl ila iki bin yıl el baltaları, muhtelif damga mühürleri, çeşitli ağırşaklar ve keramik yapımında kullanılan fırça bu serinin dikkat çeken eserleri arasında yer almaktadır.
Bu bölümde kadının insan yaşamındaki önemini görmekteyiz. Özellikle Neolitik dönemde görülmeye başlayan, oturur pozisyonda sarkık göğüslü ve doğurganlığın simgesi olarak şişmiş karınlı söz konusu ana tanrıça figürünleri, kadının kutsal bir varlık olduğunu göstermektedir. Bu teşhirde Antiocheia Heykeltıraşlık Okulu'nun özgün mermer yapıtlarının yanı sıra kolosal heykellerin baş ve torso gibi parçalarına yer verilmiştir. Bunlar arasında tanrı, tanrıça heykelleri, Tike ve Nike ile İmparatorluk dönemi portreler geniş yer tutmaktadır. Ayrıca Roma dönemine ait mermer küpler de bulunmaktadır. Altından yapılmış küpeler, yüzükler, kolye uçları ile yapıldığı dönemde ünik olma özelliğini koruyan altından yapılmış bir kupa tüm dikkatleri çekmektedir. Düzenlenen bir av yarışması sonunda verildiği anlaşılan çift kuplu bu kupanın bir yüzünde gladyatör, diğer yüzünde ise sürüngen bir hayvan olan semender yani mitolojik sürüngen bir hayvan tasviri yer almaktadır. Klasik eserler salonun doğu tarafı tanrı ve tanrıça heykellerine ayrılmıştır. Antiocheia heykeltıraşlığının tüm özellik ve güzelliğini gözler önüne sermektedir. Tanrıça Athena, Nike ve Mousalar yani güzel sanatlar perileri bu bölümde sergilenen en belli başlı eserlerdir. Ayrıca burada zikredilmesi gereken önemli bir eserde İmparator Augustus'un hayatta iken yaptığı işleri sırasıyla anlatan Res Gestae Divi Augusti'nin Antiocheia'da bulunan Latince metnine ait bölümler panolar halinde sunulmuştur. Bunun yanı sıra aynı metnin Apollonia'da bulunan ve Yunanca yazılan bazı parçaları da burada sergilenmektedir. Bu bölümde camdan yapılmış farklı formlardan ungaritumlar ile kaseler sergilenmektedir. Köpek heykeli mermerden yapılmıştır. Antiocheia antik kentinde bulunan zengin bir kişinin villasında süs eşyası olarak sergilenmektedir. Balıkçı başı olarak adlandırılmasının nedeni Afrodisyas'ta bunun bir benzerinin bütün halde bulunmuş olmasıdır. Yüzünde yorgunluk, bitkinlik açıkça görünmektedir.
Saint Paul salonunda bulunan vitrinlerde Hristiyanlık dönemine ait bronzdan ve pişmiş topraktan yapılmış kandiller, Saint Paul ve Barnabas gibi bazı azizlere ait yağlı boya tablolar, kolye ucu şeklinde yapılmış haçlar ve rölikerler ile bir adet buhurdanlık ve sedef madalyon yer alır. Bizans dönemine ait mimari parçalar ve iki adet vaftiz havuzu da salonda sergilenmektedir. on ikinci yüzyılda Yalvaç'a yerleşen Türk kültürünün en güzel örnekleri de bu salonda sergilenmektedir. Özellikle mükemmel ahşap işçiliği ile şömine, tavan, kapı, dolap kapaklarıyla Yalvaç evi görülmeye değerdir. Vitrinlerde ise günlük kullanım eşyaları, elbiseler, süs takıları, silahlar, Osmanlı sikkeleri ile nişanlar ve madalyalar bulunmaktadır. Bir süre Yalvaç Kütüphanesi'nde sergilenen eserlerin ortaya çıkardığı müze ihtiyacı, Yalvaç'ta teşhire uygun bir bina yapılmasıyla sonuçlanmış, bin dokuz yüz altmış üç yılında inşasına başlanan bina, bin dokuz yüz altmış altı yılından beri hizmete sunulmuştur. Yalvaç Müzesi, bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar memurluk, bu tarihten sonra da müdürlük haline getirilmiştir. bin dokuz yüz seksen yılından itibaren Müze Müdürlüğü adına Pisidia Antiocheiası'nda yapılan kazılar sonucu elde edilen çok sayıdaki eserler ile satın alma veya muhtelif yollarla müzeye kazandırılan binlerce eserin depolanması, sergilenmesi, mevcut depolar ile teşhir vitrinlerinin yeterli olmaması sebebiyle büyük güçlük yaratmıştır. Son yıllarda artan yerli yabancı ziyaretçi sayısı da yeni bir teşhir tanzimin yapılmasını kaçınılmaz kılmıştır. Böyle bir gereksinimi göz önünde bulunduran Genel Müdürlüğün yakın desteği ile yeni düzenleme çalışmalarına bin dokuz yüz doksan sekiz yılında başlanmıştır. İki yıl içerisinde başta depolar olmak üzere kapalı salonlardaki tüm vitrinler günün şartlarına uygun biçimde değiştirilmiş, yeni baştan ele alınmıştır. Çağdaş müzecilik anlayışı ile tümüyle yenilenen teşhir ve tanzimi tamamlanan müze, on altı Temmuz iki bin yılında halkın hizmetine sunulmuştur. Bugün Göller bölgesinde gerek eser zenginliği, gerekse ziyaretçi açısından büyük müze olma özelliğini korumaktadır.
Frig kökenli bir tanrıça olan Kibele, Neolitik dönemden beri kutsal sayılan ana tanrıçanın Frig dönemine yansımasıdır. Yalvaç Müzesi'nde dört adet kapalı teşhir salonu bulunmaktadır. Bunlar Prehistorya Salonu, Klasik Eserler Salonu, Etnografya Salonu ve Saint Paul Salonu. Kapalı teşhir dışında bahçe teşhirinde de birçok eser bulunmaktadır. Bölgede ana tanrıça kültürünü göstermek amacıyla Neolitik çağdan ilk Tunç çağlarına kadar gelen pişmiş topraktan yapılmış tanrıçalar ile pişmiş toprak ve mermer idoller bu vitrinde sergilenmiştir. Ayrıca aynı çağlara ait pişmiş toprak hayvan figürinleri bu bölümün en gözde eserleri olarak sayılabilirler. Yalvaç ve çevresinde elliden fazla prehistorik döneme ait yerleşim yeri yani höyükler bulunmaktadır. Bu salonda yer alan eserlerin büyük bir bölümü bu höyüklerden muhtelif yollarla gelmiştir. Bu bölüm Yalvaç için kültür tarihi açısından büyük bir önem taşımaktadır ve Yalvaç ve çevresinde insan yaşamının Paleolitik dönemden beri kesintisiz bir şekilde devam ettiğini göstermektedir. Müzeyi ziyaret edecek olan yerli ve yabancı ziyaretçiler, prehistorik dönemlerin eserlerini toplu bir halde eğitici, öğretici düzeni içinde görme ve inceleme imkanına sahip olacaklardır. Yalvaç Arkeoloji Müzesi'nde iki bin beş yılında yapılan çalışmada dokuz yüz elli bir adet Bizans sikkesi tespit edilmiştir. Bu sikkelerin yirmi altısı altın, altısı gümüş ve dokuz yüz on dokuzu bronzdur. Bizans sikkeleri kataloğu Anastasius'un İsa'dan sonra dört yüz doksan bir ila beş yüz on sekiz sikkeleri ile başlamakta ve birinci Manuel Komnenos'un İsa'dan sonra bin yüz kırk üç ila bin yüz seksen bir sikkesi ile son bulmaktadır.
dokuz yüz elli bir sikkenin yedi yüz yirmi altısı bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında envantere alınmış sikkelerdir. iki yüz yirmi beş adet sikke ise Yalvaç Arkeoloji Müzesi'nin etütlük koleksiyonunda bulunmaktadır. Yalvaç Arkeoloji Müzesi sikke koleksiyonunda bulunan dokuz yüz elli bir adet Bizans sikkesinin envantere kayıtlı olan yedi yüz yirmi altısının müzeye geliş şekli farklıdır. yedi yüz on yedisi satın alma, dördü mahkeme kararı, beşi hediye. Yalvaç Arkeoloji Müzesi envanter kayıtlarına göre dokuz yüz elli bir adet Bizans sikkesinin iki yüz kırk altısının buluntu yeri belli değildir. Bununla birlikte koleksiyonda yer alan iki yüz kırk bir sikke Yalvaç ilçesinden, doksan üçü Pisidia Antiocheiası'ndan, kırk üçü Burdur Yeşilova Karaaltı köyünden, on biri Isparta'dan, biri Konya ilinden, biri Antalya Serik ilçesinden ve geri kalan üç yüz on dördü Yalvaç civarı ve çevre yerleşimlerden gelmiştir. Sikkeler genel nümismatik yayınlarında kabul gören sisteme göre kataloglanmıştır. Bu sisteme göre önce kronolojik olarak Bizans imparatorları, darphaneler, sikke metali ve sonra birimi esas alan bir sıra izlenmiştir. Katalogda önce sikkenin ön ve arka yüz tasvirleri verilmiştir.
Bahçe teşhirinde yer alan eserlerin birçoğu Antiochia antik kentinden getirilen mimari parçalardır. Tiyatro binasına ait birçok parça burada yer almaktadır. Bunların dışında sütun başlıkları, sütunlar, altarlar, lahitler, mezar stelleri ile birçok farklı yapılara ait mimari parça da bahçede teşhir edilmektedir. Yalvaç Müzesi'nde üç bin yüz otuz üç arkeolojik eser, bin altı yüz yirmi altı etnografik eser, yirmi bin yedi yüz otuz sekiz sikke, doksan bir mühür, on altı el yazma eser, altmış fosil ve iskelet, beş yüz doksan bir madalya, madalyon, nişan olmak üzere toplam yirmi altı bin iki yüz elli beş eser bulunmaktadır.